Selam herkese, yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Şimdi kız kardeşimle birlikte sosyete pazarına gidiyoruz. Burada çok güzel bir sosyete pazarı var. Ve benim şansıma da bugün varmış. Hemen gidiyoruz. Biraz gezeceğiz, biraz minik minik alışverişler yapacağız. Hazırsanız yola çıkalım. Nereye gidiyorsun? <laughs> Evet. Hadi gel bakalım. Evet. Arkadaşlar Bursa o kadar soğuk ki böyle ben de kalın kalın giyindim. Gel bir tane. Saçımı yapamadım ya. Neyse artık idare edeceğiz. Evet, pazara geldik arkadaşlar. Şimdi buradan bir sürü bir şeyler bakacağız. Ama hava soğuk. Hava bayağı bir soğuk bu arada. Saçıma başıma bakar mısın? Dondum. Dondum. Tek kelimeyle dondum. <clears throat> Ne kadarmış bunlar?
Buraya böyle bir şey var sandım.
Çok tatlılar. Bakar mısın? Ay şu yeşillere de bayıldım Melek.
Ama o şeyi yok.
Giyer mi Duru?
Hemen çıkar.
Hadi bakalım biraz şuraya. Bir adet deşim işlemi. Bakalım.
Deşmeye geldik. Deşmeye.
Ay dondum kız. İlk defa bu saatte bir gün pazardayım ya. İlk defa bu saatte pazara geldim.
Ben aylar sonra ilk kez pazardayım.
<clears throat> Ha?
Ben aylar sonra ilk kez pazardayım.
Ben var ya asla bir şey bulamam.
Ben de bulamam.
Arkadaşlar böyle yere geldiyseniz böyle deşeceksiniz, deşeceksiniz, bakacaksınız. Var mı şey yok mu? Ama benim bulmam çok zor. Biraz da şuraya bakalım. Güzel şeyler var mı? Bu gömlek pek benim tarzım değil. Ay. Allah'ım bu ne soğuk ya Rabbi. Ay çok tatlı. Sevgi bir açık sivit. Şimdi bana bir şey. Ay, ellerim yanıyor. Ay bakar mısın arkadaşlar, bunların hepsi 25 TL. Ay Mek şu tatlılığına bakar mısın? Ama şey ne kadarlık. Aa bak ah. Ah. Varsa adeni de alayım hatta uzun uzun. Duruyor mu olur, adeni mi olur bilemedim. Bu adeni olur mu sence ya?
Vallahi bu duruyor mu? Buraya kadar çekeceğim.
O zaman o duruyor olursa adeni olmaz zaten.
Daha da
Ay şundan bulsam şunu
deseni mi? Bakalım o zaman.
Valla denk getirirsen bak. Bedenle uyarsa çok kaliteli.
Melek bakar mısın?
Bak bunun hepsini getiriyorum. %100 pamuk bunlar.
Çok güzel.
Kalan parçaları değerlendirdik yani.
Ha bak Melek buldum. Donuyorum. Melek baksana şu duruşu çok tatlı değil mi?
Burada.
Evde giysin işte.
Bunu da koyun.
İçleri var. İçlerine bakarsanız karıştırın.
Bunu da alacağız. Çok tatlı ya. Çok güzel Melek bence.
Karıştırın, içlerinde var renkleri. Şöyle. İstersen bin sefer yıka. Ne çeker ne solar bak sona.
Bence ikisini de al Melek.
İkisini de al. Bedava bunlar yani.
Vallahi ikisini al.
Bak şöyle yeşil de var amca.
Bu da güzelmiş Melek.
Haftaya da tişörtlerini getiriyorum Nike'ın.
Koyun.
120 tane model var şu an. 110 tane model var.
Burada dört parça mı oldu?
Evet abi.
Evet.
Bilmiyorum daha önce aldınız mı bizden ama.
Yok ama.
Görürsünüz bak çeşitleri görün.
İlk defa geldi. Güzel güzel. Bir Melek bak bu da varmış.
Abla makinem var mı?
<clears throat> Ama kısa. Şöyle çocuklara 4 parça bir şey aldık. Evde giysinler yani. Ay arkadaşlar o kadar soğuk ki burası, size anlatamam. Donuyorum. Ellerim falan var ya. Çekim yapayım dedim vallahi donuyorum.
Bir şey olursa değiş.
Takımlara bakalım.
Bakar mısınız arkadaşlar? Şunların hepsi çok tatlış. Ay ben şuna bayıldım. Şuna bayıldım. Çok güzel.
Ne kadar bunlar?
Aden'de şunun takımı var. Çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız şu takımların güzelliklerine? Yaşını bulamadım Aden'in. Bunları yani bak hep Zara'nın ürünleri bunlar arkadaşlar. Bak hep Zara'nın ürünleri görüyor musunuz? Bakın Zara.
Geliyor. Anlatmaya gerek yok.
Bak ben bunu çok beğendim mesela. Bak Zara etiket, fiyat. Bu iki takım 200 lira. Alt üst takımı. Amerik baksana ben bunu çok beğendim.
Evet olabilir.
4, 5. Ama hadi artık 5-6 alayım bence değil mi Melek?
Evet biri çeker biri boyu bunun çok uzun değil. Biraz sıkı ya çok işte.
5, 6, 4, 5. Hadi 5-6 bulayım ya ne olur. Bu ne?
Ben de şundan istedim de yok.
4, 5. 3, 4, 5, 6 yok ya. Ay. Bana bak. Ay çok canım sıkıldı. Kuzucuğum bir dakika tutabilir misin şu kameramı?
Hı?
Bir dakika tutsana şu kameramı. Bir tane tut bana doğru. Ben Aç.
Açık mı şu an?
Bundan ettim adamın şeyini ya. Yok.
Ben de şundan istiyorum ya, soracağım.
Siz bakıyorsunuz. 5-6'sını bulamadım ya. Şu an çok üzüldüm ya. Evet. Ben sweet deyince tabii hemen koşarak geliyorum. Melek baksana çok güzel değil mi? Melek şurada bir yer var. Orada biraz gözüm kaldı. Oraya baksak ya. Güzel şeyler var orada çünkü. Şimdi burasını az önce bir gözüme kestirdi. Ha, aynı ürünler mi var? Neredeyse aynı, evet. Ama sweetleri hoşuma gitti yani, güzel gözüküyor. Ay dondum ya. Bak şunlar güzelmiş. Benim şu çok hoşuma gitti aslında ya. Gel biraz gidelim hadi.
Bu kadar soğuk.
Evet, oda terliklerini soralım. Ne kadarmış? 60 lira diyor. Ay şunun güzelliğine bak Melek.
Hangiler bunlar mı 60 lira?
Şunun güzel. Ay Melek onlar da çok tatlı. Melek şuna bak.
Ay çok güzel, öyle kapalı alayım. Benim bunlardan var.
Bence de kapalı. Benim evde var da. Baksana şunlar çok tatlı. Ama küçük gibi, bir bak numarasına.
39.
Ha iyi o zaman. Ay çok güzel. Bunları çok beğendim.
Bunlar ne kadar?
Onlar 50.
50.
Ayağına giyebilirsin de.
Meg bir de şöyle bir şey alabilirsin. Ya da bir de şu rengini al. Bence bunlar çok güzel.
Hı?
Bence bunlar güzel.
Tamam. Onu ayrı mı koyacağız?
Aynı torbaya koyabiliriz.
Koyabiliriz ya.
Tamam.
Koy kuzu.
Sizinki de mi buradan 50 lira?
Ha evet. Evet arkadaşlar ben de aldım. Çok güzel.
Sandıklar nasıl acaba? Ya o işte çocukların da
Panlufana altı kayıyor Melek ya.
Buyurun efendim.
ya bir de bizimkilerin var giymiyor.
Teşekkürler.
Kaç tane var acaba içinde?
Evet 10 tane. Ay 10 liraymış.
Ay çok iyi.
Erkek kalıpları da çok güzel. Evet. Evet çorapçılımız. Çorapçıklar. Çoraplar. Ay arkadaşlar donuyorum. Gerçekten hasta olacağım. İnşallah buradan hasta olmadan gidebiliriz arkadaşlar. Saçım başım darmadağın. Kesinlikle kar yağacak eminim yani.
Evet, bakar mısınız arkadaşlar? Trendyol Milla'da satılan taytların aynısı.
Vallahi şu an yok bu tarafa gelen biri yani. Olabilir pazartesi.
Çok beğendim. Dekolte. Ay Melek, şu arkadaki hırkayı dün çok beğenmiştim biliyor musun?
Hırka. Yakası
Şu, evet, beyaz olan. Dün çok beğenmiştim. O çok güzel. Onun bir fiyatını sorayım.
Tamam. Ama sen seç ayır onlardan bana, ben olmasa o işgaliyeci falan gelirse bu tarafa ona
Melek, bu kazak çok güzel.
Ablamda sanki var ondan.
aldırabilirim.
Bu büyükten var mı? Bunu çok beğendim.
Günaydın efendim.
Bunu daha dün arkadaşlar paylaşmıştım. Ve aynısı var. Dur bakayım biraz daha da alacağım buradan bir şey.
240 lira.
Bu da 240. Bunu da çok beğendim. Evet, çok güzelmiş gerçekten de. Böyle birkaç tane alsak mı ya? Ay Melek, şunu tatlılığına bak. Ama artık siviti boş ver. Artık sivit yok.
İstemiyorum ya.
Bluz alacağız. Evet. Ay etekler falan filan. Ne?
Güzel şeyler
Şu ne kadar moda hatırlıyor musun? Şu ara herkeste var.
Ama ben çok beğenmiyorum onu.
Başka rengi var mı acaba? Güzel. Güzel mi diyorsun? İyi ya, boşuna açacaksın beli pantolon altına. Güzel. Abi kart geçiyor mu?
Kart geçmiyor cebimde.
İyi, bana atabiliriz. Meg alayım bunu.
Bence al, gayet güzel.
Abi 200 de ya. Bunu da beğendim. Bu ne kadar?
Yoklardan var.
Şundan herkeste var bak şu pilde. Ondan alma.
Vallahi herkeste varsa alma.
Şu anda şu çok güzel.
Var bundan ben de. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir şey beğendik ve çok güzel. Bu çok hoşuma gitti Melek. Hem kapalı hem şık, güzel. Şimdi arkadaşlar sürekli bakıyoruz, bir şeyler buluyoruz, sonra vazgeçiyoruz falan böyle. Bir garip bir değişik, neyse. Bakıyoruz bakalım biraz daha. Bu arada o kadar üşüdüm ki boğazlarım falan, ayaklarım falan filan şu an donuyor, donuyor, donuyor. Tek yöne donuyorum yani. Dün aa kötü. Evet arkadaşlar, gelmek isteyenler için şöyle çekiyorum. Bakın burada çünkü gerçekten çok güzel şeyler var. Ay dondum. Ve şunların tatlılıklarına bakar mısınız? <laughs> Çok tatlış.
Bugün şu an.
Tamam, sağ olun.
Ne aldın yine?
Bunu aldım.
Allah'ın cezası. Habire bir şey alma. Dur bak. Ay melek melek.
Aa, çok güzelmiş.
E ben de alayım bir üç tane.
Al.
Baksana. Bak şunlar nasıl? Biri şu.
Ha.
Biri şu. Biri de şu.
Hepsi beyaz mı oluyorsa?
Ne renk alayım?
Farklı renkte al ya.
Ben beyaz seviyorum ya. Hani başka renk de bul o zaman.
Tamam, beyaz o zaman.
Ay, ay unicorn da güzelmiş.
Bak bak. Evet, çok güzel.
Ama hangisini almıyor? O zaman şu sarıyı bırak. Unicorn'u alayım.
Nerede oluyor?
Unicorn'u aldım. Başka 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 başka. Bir şu karşıdan alayım o zaman. Şunu beğendim çünkü bir de. Abi 3 tane alabiliyoruz değil mi? Belki de bunu alayım ha?
He, bak o da güzelmiş. Evet.
Tamam, bu üçünü aldım. Güzelmiş Melek. Tek de böyle.
İstanbul'da yani
Ay.
Melek hangisi sence? Yeşil de çok güzelmiş.
Senin gri hep var.
Bedenler falan pek kalmadı.
Yeşili bakabilirsin. Sende gri var kaç tane?
Valla. 38.
Yani small. En büyük.
Yok şey M. M yok mudur?
Valla M gri'de var.
Hadi ya. Gri çok var.
Turuncuda var. Ha, bak şu.
Aynı kahverengim var bir tane.
Ha, var. Beyaz da var bir tane kaldı mankende. Medium. Yani onu giyersen şunu da giyebilirsin takım gibi.
Ya.
Şunu da yapabilirsin kapşonlu. Gülen yüzde yapabilirsin.
Yeşil çok hoşuma gitti de.
Yeşilde maalesef şey kalmadı.
L var. L'si var mı? L'ye bakalım. L var.
L'si onda var evet. O renkte.
Ha, bu başka renk.
O renk evet.
Evet.
Yani farklı firmanın.
Rengi güzel değil onun.
Aynen o güzel.
Yani eksildi bayağı kalmadı ama.
Olsun abi. Kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi yani şuradan dönüp gidelim. Melek baksana hangisi?
Şu ayıcıklı olan bence.
Ha bunu alayım. Abi ama dur şimdi. Hesabını atsam olur mu? Kartı. Evet arkadaşlar. Biz bir şey aldık, şimdi gidiyoruz. Melek pijamalarım güzel.
Hala doyamadık.
Ay Melek bak bak Melek Melek Melek. Bak benim mavinin aynısı. Bak bak bak. Ay, çok güzelmiş Melek. Üzerindeki mavi.
Güzelmiş gerçekten.
Evet artık gidiyoruz arkadaşlar. Bir sürü şey aldık aldık. Artık gitme vakti. Yok değil mi başka bir şey? Yok değil mi?
Melek baksana dur. Adene biraz boxer alayım dur. Şunlara bak çok tatlı. 2, 4, 6, 8, 4, 6. Heh.
Ne kadarmış bunlar?
Ne kadar? Kolay. Ama dur şeyi de sorayım. Hesabınıza havale yapsam olur mu? Kart geçiyorsa da kart tamam. <laughs>
Evet. Bu 30 lira olan. Bir de yıldızım var 50 lira.
Ne kadar?
50.
Tamam şundan da 3, 4 tane al.
İyi mi beden?
İyi.
Evet, bir şey büyük al. Bir iki yaş büyük al.
İki de bunu al. Abi bir dakika ya. Ben dedim nakit abi dur bir dakika. Hiç nakitimiz kalmamış.
Simit 7,5 abla.
Evet arkadaşlar son kuruşumuza kadar simit de aldık. Elimde sadece 2,5 TL kaldı. Adene falan. Ben adene aldım kendime hiçbir şey alamadım. Alamadım.
Masayı topladın topladın.
<laughs> Çünkü bakıyorum dün diyorum bunu diyorum Trendyol'da baktım diyorum şuraya. <laughs> Burada fiyat vermem. Ama çocuklar için çok uygun bence burası. Yetişkinlere biraz pahalı. Yetişkinlere normal fiyat ama çocuklar için gerçekten ucuz. Arya da okulda, yarın Aden'i Arya'nın okuluna getireceğiz bu arada. Elimde poşet poşet. Çocuğa pazarda <laughs> donaklet alıyorum. <laughs> Ay kanka. Evet eve geldik arkadaşlar. Donuyorum söndürelim mi? Tabi tabi. Ablam da arabası fotoğraflar çekiyor. Poşetleri al kuzum. Alma. <laughs> Bakar mısınız ağzım nasıl tıkandı? Bu soğuk ne? Ay. Saçımı da örmüştüm. Saçımın güzel olduğunu düşündüm. Ta ki <laughs> rüzgar yüzüme yüzüme çarpasıya kadar.